Sana söylemiştim. Adamın hiçbir şeyden haberi yok.
Belki. Ama yalan söylemekten de geri durmadı.
Nasıl anladın?
Tuzcuzade'yi sorunca duraksadı. Zihninde söyleyeceği yalanı uydurmakla meşguldü. Cevap verirken de elini dudaklarına götürdü. Yalanını saklamaya çalışıyordu.
Vay canına. Bütün bunları adamın yüzüne bakarak mı anladın?
Ne sandın ya? Ama sen sen ol, bana yalan söyleme bak. Şıppadan kanlarım ona göre.
Ya. Ben de anlar mısın gerçekten?
Tabii ki. Ama hanımlarda vaziyet başka oluyor. Erkeklerinki gibi değil.
Nasıl başka?
Bir hanım yalan söylüyorsa ilk evvel yaptığı şey yüzünü hafifçe elleriyle kapatmak olur. Kaşlarıyla, kirpikleriyle oynar. Gözlerini yere indirir. Ha, ya da bu boynunda kolye varsa onunla oynar. <laughs> Ne o kız? Kendi üzerinde mi tecrübe ediyorsun? Yoksa bana yalan mı söyleyeceksin?
Aşk olsun, ne yalanı. Hem söyleyeceğim varsa da söylemem artık. Ben dersimi aldım.
Yalan er geç ortaya çıkar Valeria. Canımı acıtacağını, beni üzeceğini bilsem bile bana her zaman hakikati söyle, olur mu?